Bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Bugün Buğulem'in istediği her şeyi yapıyoruz.
Çünkü ben arkadaşlar e, dört seviyorum şu an ve çok param var. Biz Elif'le
Evet, Buğulem bana kuramili kedisi verecek. Ben de ona yaralı kedi vereceğim.
evet.
E, ne yapalım? İlk ne yapmak istersin?
E, düşünüyorum. İlk önce şuradan bir tane bir şey alalım şöyle.
Bir tane mi? dört seviye olduğunda bana şey, ay beş seviye olduğunda o kedi şeyi verecek Buğulem. Bakın yanındaki bunu verecek. Bana onu verecek çünkü arkadaşlar ben <laughs> yanlışlıkla verdim kurami kedisi. Oo.
Hadi gidelim. Hadi hareket edelim.
Nereye gidiyoruz?
Bilmem.
Hop, ben ışınlandım merkeze.
Tamam, ben de ışınlanacağım.
Evet, o. Hadi gel kız, gördüm seni, gel.
Arkadaşlar benim de YouTube kanalım var.
Saklambaç oynasak mı?
İsmi Civciv.
Saklambaç oynayalım mı?
Ben biraz sonra
Tamam, biraz kas sonra oynayalım. Hadi kas bakalım. Nereye gidiyoruz? Oyun oynasana.
Pizzacıyım.
E, pizzacı ne? Pizzacı ne?
Para kasmam gerek.
Sen para kas. Benim param zaten çok. Hmm. Malik'te
Benim de fazla fazla. Ama ben görev yapıp daha çok para yapacağım.
dünyanın en güzel kızı. Jack yapı.
Aa Elif. Keşke senin biraz daha şeyin olsaydı.
On Ne?
WhatsApp hesabı. O ellerini alırdık.
Tıkınış tıkındı.
Aa.
Aman kış Osman kış.
Arkadaşlar sizlere çok güzel videolar gelecek.
Tıkınış tıkı tıkındı. Tıkınış tıkı tıkı. Aa, aman kış yaparız ya.
Arkadaşlar benim YouTube kanalıma da abone olun. İsmini söyleyeyim, Civciv işte.
Civciv değil kız söyle.
Civciv işte.
Yo, o başka.
Ya benim ismim Civciv.
Aman kış Osman kış.
İsmim de Civciv var arkadaşlar. Unutmayın lütfen.
Tıkınış.
Senin kremi kedini de beş seviye yapayım.
<laughs>
Atma zamanı.
Atılsın şu. Tıkınış. Güzel tıkın çünkü. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, şunu atayım ben. Tamam arkadaşlar, yapmadım.
Elif, benim like atını istiyorum.
E, bir kere.
Evet bir kere.
E, ne yapacağız? Aklıma bir fikir geldi. Birisine kucak at, kanalıma abone olur musun?
Ben bu kıyafeti istiyordum ya.
Like atar mısın?
Bak.
Evet, bunlar çok güzel. Şu olmuş çok güzel.
Bakalım onun özel. Yani mesela bir arkadaş daha bulduk ya. E bunu alacağız. İki arkadaş bulduk, bunu alacağız. Pardon, üç arkadaş bulduk, bunu alacağız. Dört arkadaş da bu. Beş, altı, yedi, sekiz. Bak en sonunda neler var.
Ne?
Evet arkadaşlar, ben de size göstereyim.
Ama Elif'in WhatsApp hesabı yok.
Böyle.
Ne yapacağız?
Böyle. En sona geldik. Bunu veriyor. En son üç tane şundan veriyor. Hop sizi şuraya alayım. Ha. Neredesin kız? Sen demedim sen kız.
Buradayım. Bir saniye avatar yapacağım.
Ya avatar yapınca onu bana vereceksin değil mi?
Göremiyorum ki. Osman, Osman.
Arkadaşlar. Really, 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 really.
Ne yapıyor?
Really, really. Ah, ah işte o.
Tövbe estağfurullah.
Really, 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 really. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza <laughs> şaka yaptım.
Elif gel, şimdi aynı dans yapacağız, tamam mı? Benim YouTube kanalım için. Benim shortlu ya. Short'u atabiliyoruz, gel.
Tamam. Aman kış.
Dur başlatacağım.
Osman tış.
Bir saniye.
Tıkındır. Tıkı tıkındır.
Ekran kayıt videoyu açıyorum. Hazır mısın?
Aç.
Bir saniye.
Tıkın. Arkadaşlar bunu bekleyelim bir. Evet arkadaşlar yapıyoruz.
Bir, iki, üç.
This is by a syllable, feel better. This is by a summer, no this is pop. This is by killer bill, feel balance. Hunter balance, bella, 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 super. Na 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 na.
Elif olmuyor lan.
City by killer bella, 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 bye.
Gel güzel bir yerde çekek bunu. Koş koş koş.
Banyo yapmak istiyor hayvanım.
Tamam tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Yağmur var mı Elif artık? Yağmur yağıyor mu?
Yağıyor ya. Ay şu yukarıda çekelim mi?
Dur gel. Ben de yukarı dedim sana.
Aman kış dostlar kış tıkındır tıkı tıkındır.
Gel e, arkadaşımın kanalına benziyor.
Evet. Şurası burası daha iyi. Ha bu nerede? Burada mı?
Değil mi?
Arkadaşlar burada yapıyorum.
Bir.
Burası kötü ya bakın.
Nereye yapıyorsun?
Şurası daha iyi ya.
Hı.
Burada hem şeyler de var ya inkron.
Tamam gel. Bir. Bir. Geleceğim bir.
İki.
Bak olmuyor. Senden çekelim, senden atalım. Aa hadi. Ay arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya?
Ay evet siz duymamışsınız, o yüzden özür dilerim.
Evet benim YouTube kanalıma video çekecektik de olmuyor. İki saat ona mı uğraşacağız ya? Elif'e şu hayvana mı vereceğiz?
Evet hadi kalksana.
Elif sen bana yarın kedi at, ben de sana bunu atacağım. Söz.
Ama şimdi değil, şimdi atmayacağım ama.
Neden?
Ama olamaz. Niye?
Neden ben?
Ha benim hayvan banyo yapmak istiyor Götürsene.
Aa dur bir saniye.
Hı.
Benim evime gidelim.
Şimdi gide gide Buğlem'in evine gideceğiz ha. Yoruldum şurada. Kız evin nerede?
Ben gördüm seni yolda. Evin orta.
Neredesin Ağustos böceği?
Bir saniye. Bana Ağustos böceği deyip durmasın. Aa, bit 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 bit.
Ağustos böceği neredesin?
Hiçbir yerdeyim tatlım.
Ağustos böceği neredesin?
Hiçbir yerdeyim tatlım.
Bunun kökü. Aha gördüm Ağustos böceğinin evine.
Evimi kilitledim.
Evini sarı boyamış Ağustos böceği. Ağustos böceği. Ama aç. Bak arkadaşlar evini kilitlemiş ya.
Evimi sana bayılacaksın.
Aç Ağustos böceği.
Açtım. Oo, on beş elmas aldım.
Tamam. Biliyorum. Onu ben bile aldım yani. Onun sülale olur yani.
Ne zaman aldım?
Hmm.
Aa, hayvanımı besledim mi? Ben şu
Alabilir miyim artık kedimi?
alamıyorsun ki. Ben hala o evim nasıl? İdare eder bence.
Bak gösteriyorum.
Ama ben senin evini yapacağım.
Şaka yaptım lütfen lütfen lütfen.
Tamam. Osman.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Arkadaşlar biz Elif'le e,
E, bugün gizli yerleri geziyoruz.
Elif hayvanı seviye atlattım.
Kaç?
Üç oldu. Osman.
Alabilir miyim artık hayvanımı?
Alamıyorsun ki.
Dur. Ama benim de var. Dört seviye, üç seviye benimkisi de.
Hmm.
Tamamdır. Hadi hangi ev?
Ben merkezdeyim.
Tamam ben de geliyorum merkeze. Hop arkadaşlar merkezdeyiz. Neredesin Hatice?
Merkezdeyim. Merkezde gördüm seni. Aa Elif nereye gidiyorsun? Gel. Aa, ben...
Gel buraya girsek mi?
Tamam. Ben seni göremiyorum.
Birbirimize beş puan verelim.
Ha gördüm.
Birbirimize beş puan verelim biz.
Tamam.
Ben çıktım.
Tamam çıktım.
Ben de geç.
İnternetim gitti dur.
Arkadaşlar biz bu bekleyene kadar biraz bekleyelim. Arkadaşlar e, şimdi ne yapacağız? E, biz oyuna girdik Buğlem'le. E, şimdi ne yapıyoruz? Ne partı? Pırıltı. Tamam ben pırıltı yaparım. Şimdi arkadaşlar şuraya gidelim. Bakın arkadaşlar sakın bunu Buğlem'e söylemeyin. Söylemeyeceğim. Ben avatarımı yapıyorum. Benimkisi bitmek üzere resmen ya.
Beni görürsen ağzın açık kalır yani. Karşı karşıya çıkabiliriz belki. Ama ben seni gördüm, morlusun değil mi? Evet. Ben de buyum parlak. Ya Buğlem ya. Senin avatarın çok güzel, kıskandım. İkimizin de çok iyi yani. Ama birbirimize beş puan vereceğimiz için yani. Benim avatarıma baksana, çok tatlı. Hadi gel biz, ben bitirdim. Aa, kız parlak bildiğin, baksana. Gel. Ama şu kızın çok kötü ya önümüzdeki. Değil mi? Buradan gel başka bir yerde yapak ya. Burası olmaz.
Senin arkadaşın çok tatlı.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hazır arkadaşlar. Bu kim? Ee, hiç verme puanına bence. Birbirimize beş puan vereceğimiz için arkadaşlar. Biz arkadaşlar ben çıkınca kendimi açacağım. Buğlem çıkınca Buğlem'i açacağım. Ve arkadaşlar ben geldim.
Verdim beş puan. Beş puan verdim sana. Sana da verdim. Aslında biraz
Aha sen geldin. Ah, oha. Sana beş puan verdim. Tıkındır. Baksana ben orada çıktım.
Bak ben orada ne yapıyorum? Hmm, buna sıfır bence vermeyelim değil mi? Ee, bir de ezik bu. <laughs> Oha on beş seviyemiş kızlar. Niye söylemedin? Ama kötü avatarın ya. Kazanan seçiliyor. Ben kazandım kesin değil mi?
Sen e, e, şeyli olandın değil mi? Sarılı.
Yeşilli. Oha sen sekiz puanla kazanmışsın.
Evet. Sen sarılı değil miydin? Ha pardon yeşilsin.
Yo.
Tamam tamam. Ben verdim o beş puanı sana.
Ya alabilir miyiz? Ya kaç puan sana? Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.